Canım takipçilerim, canım arkadaşlarım, herkese merhabalar. Umuyorum iyisinizdir. Evet, birazcık zorlayıcı bir e, haftaya da geçiş yapıyoruz. Zorlayıcı bir dönemden çıkıyoruz ama zor demeyelim değil mi? Rabbim işimizi kolaylaştırsın diyelim. Evet, çıkıp şimdi sizlerle öngörülerimizi paylaşıyoruz ama yine bir kez daha hatırlatmakta kendi adıma fayda olduğunu düşünüyorum. Unutmayın, son söz kainatın kurucusu, alemlerin Rabbine aittir. Biz burada çıkıp evet öngörülerimizi paylaşıyoruz. Olabilitesi yüksek konulardan konuşuyoruz. Çok teşekkür ediyorum kıymetli geri dönüşleriniz için. Bana bir kez daha kim olduğumu, ne yapmaya çalıştığımı sizlerle birlikte el ele verelim neleri hayatımızda güzelleştirebiliriz'i konuşmanın ne kadar kıymetli ve değerli olduğunu da hatırlattığınız için yeni bir haftayı gün gün konuşmadan öncelikle size şükranlarımı sunmak istiyorum. Her biriniz iyi ki varsınız sevgili dostlar. Ve kanalıma abone değilseniz lütfen kanala abone olmayı, bildirimler tuşunu açmayı unutmayın. Ee, bunu tekrar hatırlatmak istiyorum çünkü bunda da fayda görüyorum. Ee, daha çok bilgi içerikli videolar paylaşıyorum. Bazen de böyle ders nitelik e, tadında oluyor efendim. Sizlerin bize bıraktığınız yorumlarınıza biz de tepkisiz kalmıyoruz. Bu bir yeni ay, dolunay, e, tutulma mevsimi artık her neye denk geldiyse göksel enerji olarak size o zamanın e, enerjisiyle ilgili aranızdan seçtiğimiz kişilerin haritalarında yorumlarımızı, öngörülerimizi kısacık da olsa aktarıyoruz efendim. Evet, şimdi yeni bir haftayı konuşacağız ama e, birazcık geçen haftaki videolarımı da izlediniz. İbretlik Oğlak Dolunayı enerjisinin içindeyiz bu video yayınlanırken. Bugün on dokuz Temmuz iki bin yirmi dört bu videoyu sizlere çekerken. E, sevgili dostlar, ciddi anlamda e, bakın her birimizin bu Mars'ta burç değiştiriyor. Bunu da fazlasıyla konuştuk. E, yirmi dokuz derece Oğlak Dolunayı, anaretik dediğimiz derecede biraz bizleri üzgünüm ama yoracak gibi duruyor. Ama değil mi, buraya yatmaya, uyumaya gelmedik. Yorulmak da güzeldir. Kalkıp hareket de etmek lazım. Fakat iletişimde lütfen dozu kaçırmayalım. Bu haftaya bunu da eklemek istiyorum. Neden dozu kaçırmayalım? Merkür Uranüs var sevgili dostlar. Ki birazcık e, bakın bu dolunay itibariyle gerçekleşecek ve Uranüs efektini de çok fazla göreceğimiz toplumsal konuların, üzgünüm kitse, kitlesel üzücü konuların çok daha fazlasıyla gün yüzünde olabileceği bir haftada olduğumuzu hatırlatmakta fayda olur diye düşünüyorum efendim. Çünkü Mars, e, Merkür Uranüs karesinden bahsediyoruz. E, iletişim değil mi? Her türlü veri aktarımı. Bu hafta genelinde belki biraz daha gün gün konuşmadan önce söyleyeyim. E, kendi iç alanlarımızda kalalım. Olur mu sevgili dostlar? Bilenle bilmeyen bir olmaz deyin. Herkesle tartışmaya lütfen girmeyin. Hatta kısacık bir hikaye anlatayım size ben böyle buraya. Belki daha güzel oturur.
Bir gün eşekle leopar yarış yapıyorlar. Eşek diyor ki ben senden daha hızlı koşarım diyor. Leopar diyor ki hayır ben senden daha hızlı koşarım diyor. Kavga çok fazlasıyla büyüyor aralarında tartışma. Bakın eşek ve leopar bir tartışmaya giriyorlar. En sonunda orta yolu bulamayınca diyorlar ki o zaman biz bu ormanın kralına gidelim, aslana gidelim. Yürüyerek o aslanın yanına gidiyorlar. Aslan soruyor nedir bu tartışma? Neden böyle işte sesiniz yükseliyor, ormanın içinde rahatsızlık veriyorsunuz diye. Leopar dönüyor diyor ki e, biz diyor aramızda tartışma yaptık. Sen karar ver bakalım diyor. Eşek mi hızlı koşar yoksa ben mi daha hızlı koşabilirim diyor. E, duruyor diyor ki sence kim haklı diyor. Aslan diyor ki eşek haklı diyor. Leopar tabii ki şaşırıyor. Şimdi bakın leoparla eşekten bahsediyoruz. Dönüyor diyor ki neden böyle bir şey söyledin ki diyor. Ben hızlı koşarım bunu nasıl bilmezsin diyor. Aslanın verdiği cevap çok güzel ve çok manidar. Diyor ki e, leopara sen kiminle ne konuştuğunu, karşındaki muhatabını tanımamışsın, o yüzden başta kaybetmişsin. Eşekle bir olmuşsun, iddiaya girmişsin diyor. Onun için başta kaybetmişsin. Şimdi öyle bir haftadayız ki bakın Mars ikizlerde, iletişime agresyon geldi, hız geldi, mücadele geldi. Artık her ne algılarsanız ama fitne geldi. Birazcık ara e, bozucu e, ilişkiler girdi, sözler girdi. Bak Merkür, kardeşler, kuzenler, yakın çevre ilişkilerimiz. Onun için kiminle yarıştığınızı, kiminle iddialaştığınızın farkında olun sevgili dostlar. Merkür, o böyle kıymetli boğazınızı, boğaz çakranızı boşuna yormayın. Çünkü birazcık elektrik kaçakları verebiliriz iletişimde. Ve bakın üzgünüm, birazcık bizlerin de böyle bir atmosferde başı da belaya girebilir mi? Evet, girebilir. Kime kafa tutacağınızın, kime asilik yapacağınızın bir kere farkında olun. Sözünüzün geçebileceği otoriter figür vardır, geçemeyeceği otoriter figür vardır. Bakın Güneş Plüto arasında e, zorlayıcı bir atmosfere de gidiyoruz. Zaten her birimizin içinden böyle küçük aslancıklar çıkacak. Güneşin Aslan Burcu'na geçişi var. yirmi iki Temmuz Pazartesi günü, haftanın ilk günü. Ay Kova Burcu'nda. E, Merkür Uranüs toplumsal olarak bakın dünya genelindeki halklar aynı şekilde. Ay Plüto kavuşumuyla gerçekleşmiş bir dolunay enerjisi. Ay dolunayı gerçekleştirdikten sonra öğle civarı saatlerde bugün yayına girecek video pazar günü e, Plüto Kova burcuna geçiyor. Uranüs efektini hayatımızda unutmayın. Çok fazlasıyla göreceğiz. Toplumsal konular hararetlenecek. Yani istikrarsızlık var diyor halkların hayatında. Alacağımız haberler bizi e, yorabilir.
Özellikle Uranyen prensipte size söyleyeyim mi? Bugünün gelen kardinalinde bakın Mars, Eos, Metis asteroidi. Şimdi bir e, hainlik haberi de alabiliriz kendi içimizde Merkür kardeşinden. Tamam, Mars var. Yersiz öfkelere kapılabileceğimiz durumlar olabilir. Ben çok uyardım efendim. dört Temmuz bir Ağustos arasındaki videomu dinleyiniz. Ee, öfkelere sürüklenebiliriz. Merkür, Uranüs, elektrik kaçakları verebiliriz. Hani böyle zihinsel olarak adeta e, uzlaşmada zorlanabiliriz sevgili dostlar. E, zaten geçmiş Güneş'te Aslan'a oh özgüven tavan, Plüto kim kimi ezerse. Size dedim ya, güçlünün güçsüzü ezebileceği bir dönemdeyiz. Bilerek, isteyerek kimseyi e, üzmeyin, ezmeyin sevgili dostlar. Çocuğunuzu da ezmeyin, eşinizi de ezmeyin. Beni dinleyen bir kadın arkadaşımsan. E, dikleşme eşinle bu hafta. Güneş Plüto. E, zaten onları yoracak bir atmosfer. Bak Güneş Aslan Burcu'nda, değil mi? Eril bir burçta. Güneş zaten eril. Bize eril figürleri anlatıyor. Demek ki hani dünyayı yöneten liderler, liderler, liderler diyoruz da bizim de hayatımızın lideri var. Güneş senin baban sevgili dostum, eşin aynı zamanda, ruhun aynı zamanda, kalbin aynı zamanda, kalbine zuhur edecek üzücü olaylar da olabilir o zaman. Bir kere bunların farkında olun. Bakın e, Merkür, Uranüs dediğinizde ne yapacak? Fikirler. E, bu dönem içinde e, fikirsel değişimler, fikir ayrılıkları, yani uçlarda radikal Uranüs, asi, isyankar, Merkür, araçlar, yollar, otobanlar, gençler, gençleri çok hararetlendirecek olaylar olabilir. Çocukları ilgilendiren haberlerden, olaylardan fazlasıyla konuşabiliriz sevgili dostlar. E bir de bugün Mars ve Plüto arasındaki e, uyumlu da bir atmosfer var. E, birazcık hararetlenebiliriz. Dinamiyiz zaten. Böyle çok cesaretliyiz hepimiz. Mars e, İkizler Burcu'nda böyle birazcık daha o hani kendimizi böyle o çok daha rahat akışta ortaya koyabilir, cesaretli sözler olabilir. Bakın sismik hareketler de yaşanabilir sevgili dostlar. Ay başındaki dört Temmuz bir Ağustos arasındaki yaptığımız videoda bahsettiğim tarihlerdeyiz. Ve burada biliyorsunuz ki hep söylüyorum, Uranyen prensipte sizlere e, hassas formüllerle çalışıyoruz ve burada on dokuz derece Aslan Burcu'na Mars, House Asteroidi, Juno, Satürn, Icarus eşlik ediyor sevgili dostlar. Bakın e, yangının mesela Gaziemir'de içeriye doğru girdiğini şehir, ev, yerleşim, Mars, ev yangınları, hatta geçen videoda patlamalar olabilir yangınlar diye ev içinde bunu konuşmuştuk dört Temmuz'da. Evet, daha e, Ne olabilir? Ikarus Mars. E, şimdi bir kere Ikarus sonu olmayan hayatımızdaki kaç-, kaçışları bize anlatabilir mi? Anlatabilir sevgili dostlar. Riskli şeyler yat-, yapmaya yatkın. Bak Mars, risk, riske dalmak, birazcık gözü kara davranmak gibi insanların hayatında olaylar olabilir sevgili dostlar. Özgürlük savaşları olabilir mi? Evet, olabilir. Burada biz özgürlüğümüz için verebileceğimiz öfkeli hareketlerle, e, durumları anlatır. Daha riskli şeyler yapmaya yatkın olabileceğimizi burada çok rahatlıkla kullanabiliriz ama dürtüsel davranışlar, işte riski bu. Çok dürtüsel davranmaktan bahsediyoruz. Başın belaya girmesi mümkündür sevgili dostlar. Öfkeli insanların sokakta çatışmasıdır ve bunun sebebiyle de bakın unutmayın, Oğlak var, sistemler var. Ee, yani sistem ne yapar? Sizi bir yerde durdurmak için olaylar büyürse so-, sağda solda, değil mi? E, kendi hayatınızın özgürlüklerini kısıtlarsınız aynı zamanda. Ikarus, Juno, Satürn, House asteroidi tam sokağa çıkma yasağı da gelebilir mi? Evet, bu ay ve önümüzdeki aya sarkacak şekilde bazı bölgelerde sokağa çıkma yasakları görebiliriz ki e, Ağustos'un ilk haftası itibariyle doğu bölgemizi fazlasıyla bize işaret eden durumlar var sevgili dostlar. Fikirsel, yani birazcık yasa, bakın e, kiminle bir kere tartıştığımızı, kiminle e, hangi konuyu konuştuğumuzu lütfen unutmayalım. Evet, şimdi Mars, yersiz öfkelere insanlar bunun için de kapatıl, e, kapılabilir. Bir grup uyutulsun derken bir grup uyutulmasın diyebilir. Biz e, özgür bir ülkede yaşıyoruz. Bir kere her şeyi kabul e, edeceğiz. Yani fikir ayrılıkları yaşanabilir sevgili dostlar. Herkes bizimle aynı fikirde olmak zorunda değildir. Kontrolsüz güç güç değildir. Oğlak dolunayı ise riskli, delice, cahil cesaretleri bir kere kaldırmayacak bir pazartesi gününe, e, hafta içine, salı gününe geçiş yaptığımızın bir kere farkında olalım sevgili dostlar. İlişkiler bakın muazzam şekilde gergin. Finansal para piyasaları gergin. Borsayı bakalım takip edelim. Biz Borsa İstanbul'u iki bin yirmi dördün, e, bu iki bin yirmi dördün sonbaharından sonra çok fazlasıyla iki bin yirmi beş yılı içinde bolca konuşacağız sevgili dostlar. Bakın hayli elektrikli Merkür, Uranüs değil mi? E, elektrikli araçları o zaman konuşabiliriz burada. E, köprüler, köprülerin yıkılması dünya genelinde de duyulabiliriz. Yıkılan köprüler, e, yıkılan dostluk köprülerinin yıkılmasını da duyabiliriz. Merdivenler, bastığınız yere lütfen dikkat edin sevgili dostlar. E, Merkür, Uranüs, tam yanan patlayan telefonlar olur mu? Evet, zaten hayatımızda zorlu etkilerin devrede olduğu bir zamandayız. Hani birazcık başvurular, talepler açısından uygun değil sevgili dostlar. Pazartesi ve salı günleri tabii ki bana göre.
Yani e, aceleci olmak, hırslı davranışlarda bulunmak, takıntılı insanlardan, mutlaka alaşağıya eden insanlardan pazartesi, salı günlerini biraz daha böyle e, kendi iç alanlarımızda kalalım. Çarşamba günü Ay Jüpiter karesi var. Abartılı duygusal çıkışlar. E bir de Balık burcunda. Tamam mı? Böyle bir gülerken bir ağlama, duygusal dengemizi korumakta zorlanabiliriz. Merhametin de dozunu kaçırabiliriz. Duygudaşlığın, empatinin de dozunu kaçırabiliriz sevgili dostlar. Finansal konularda bakın e, hayli stresli bir haftaya başladığımızın bir kere e, farkında olalım. Üzerimizde baskı yaratabilecek olaylar, yaptırımlar, diktaca yönetimler, dünyayı yöneten e, iktidarlar tarafından gösterilebilir. Yani her dünya a, halkının bir yöneticisi var değil mi kendi içlerinde? Biz bunları çok daha fazlasıyla dünyanın sahnesinde, medyada görebiliriz sevgili dostlar. Üzgünüm, ateşli bir doğadayız ve dikkat edilmesi gereken bir zamandayız. Size yirmi altı Haziran iki bin yirmi dörtte, on dört Haziran'da Mars'ın daha Boğa burcuna geçmeden önceki yaptığım videolarımı dinlemenizi rica ederim nacizane. Mesela bir e, platformumda yazmıştım. Ülkemizde artan bu yangınlar yüreğimizi yakmaya devam edecek gibi duruyor. Özellikle yirmi sekiz Haziran'dan itibaren Temmuz girişiyle birlikte dört Temmuz bir Ağustos videosunu dinleyin sevgili dostlar. Balıkesir, İç Ege, Kütahya, Uşak, Aydın, Denizli, Muğla, Marmaris, Çanakkale Temmuz ayında da riskli dolan bölgelerdendir. Ki videoda da anlattım. Ee, İstanbul'dan aşağıya inen hatlar var Ege'den, İzmir'den sevgili dostlar, Rodos, Bodrum. Bodrum'da da tabii ki o yangınları konuşabiliriz. Böyle e, sokak hareketlerini, patlamayı, yangını konuşabiliriz. E, Mars-Uranüs kavuşumu enerjisi içindeyiz zaten. Ayrıca Eskişehir civarı, Karabük, Çankırı, Eskipazar, Konya, Malatya, Gaziantep, Adana, Mersin, İçel çok dikkatimi çekiyor. İncelediğim haritalar Merkür üç derece Aslan, dört Temmuz'da girdiğimiz haritadan bahsediyorum sevgili dostlar. Kirke ve Mars'la oluşturduğu kardinal bize arama kurtarma çalışmalarını, taleplerini ülkemizden de bakın e, burada şunu size e, söyleyebilirim. Yunanistan, Girit, Ege, Ege Denizi'nde bazı böyle e, olaylar olabilir. Komşu ülkeler de bizden yardım talebinde bulunabilir sevgili dostlar. Yardım isteyen komşu ülkeleri ve bizim ülkemiz için de üzgünüm geçerli olabilecek ciddi yangınların, sismik hareketin habercisi olabilir diye yazmışım. iki bin yirmi dört girişinden bu yana söylediğimi tekrarlıyorum. Mars üstü tutulmalar unutmayın. Mars üstü bir tutulma yaşadık yirmi beş Mart'ta ve bir daha iki Ekim iki bin yirmi dörtte giriyor sevgili dostlar. Ve Mars'ın sınır aşımında olacağı on sekiz Eylül'den sonraki bir tutulmamız var. on sekiz Eylül'de ay tutulması ve Mars sınır aşımındayken bu tutulma olacak.
Mars'tır bu, ya yakar ya yıkar. Onun için gözü dört açmak lazımdır. Allah yar ve yardımcımız olsun diye yazmışım sevgili dostlar. Yangınlar, yangınları konuşabiliriz. House, Mars, Satürn. Eski tahta, ahşap yerlerin yanmasını da konuşabiliriz, düşünebiliriz sevgili dostlar. Hemen haritayı açıyorum ki Satürn dağlık alanlardır aynı zamanda sevgili dostlar. Dağların yanması gibi, maden kazaları gibi olayları bize fazlasıyla işaret ederken birazcık aynı zamanda e, bakın otoriter hayatımızdaki figürler durumundan da kısıtlanabileceğimiz durumlar. Evet, biz burada şimdi dünya astrolojisi olarak yaptığımız için bu, bu programı, bu yorumları daha çok e, hani devleti yönetenler, sistemler, her ülkenin kendi sisteminin belki böyle hararetlenen halklarını bastırmak için başka çareleri olmayacağı için Mars asker, polis sokakta olmasıdır. Aynı zamanda insanlara sokağa çıkma yasağı verilmesi, değil mi? Nasıl durduracak başka bunu e, devletler? Burada otoriter figürlerin biraz kısıtlaması gibi durumları konuşabilir miyiz? Evet, konuşabilir sevgili dostlar. Sevgili dostlar, açıkçası şunu söylemek istiyorum. Gergin bir zaman dilimi. Evet, Güneş Aslan Burcu'nda kendimizi e, göstermek, daha neşeli olmak, daha keyifli olmak, hayattan daha keyif almak adına güzel bir zamandır. Daha yaratıcı yönümüzü ortaya çıkarabileceğimiz bir zamandayız. Ama Oğlak varsa işin içinde ben de size diyorum ki bu artı on dört günlük süreçte sevgili dostlar kaçışı yok. Acı, tatlı, hayatımızın gerçekleriyle yüzleşme zamanıdır sevgili arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayın. Bunun lütfen farkında olun. Hayatınızda kime kafa tutacağınızı, tam kiminle restleşeceğinizin farkında olun. Çünkü güçlünün güçsüzü ezebileceği durumlar. Hani böyle birazcık finansal olarak çıkarlarına dokunursanız insanların bu dönemde ciddi olarak canınız yanabilir sevgili dostlar. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Pazartesi, salı, çarşamba günleri e, evet tek içine baktığımızda güzel olan yanı Güneş'in Aslan Burcu'na geçmesi ama o Güneş de geçtikten sonra Plüto'yla zorlayıcı bir atmosfer yapıyor. Arkadaşlar Merkür zaten e, yirmi beş derece yirmi altı derece e, Aslan Burcu'ndan Uranüs'ü, Algol dereceli Uranüs'ü e, aralarında düşmanlık açısı, böyle birbirine dikleşme dediğimiz bir atmosfer. Kareleyecekler. doksanlık Marsiyen bir enerji var zaten buraya baktığımızda bize gergin bir atmosfer. Aslan vurgusu var. E zaten ormanlara fazlasıyla yangınlara da dikkat çekiyor sevgili dostlar. Lütfen bedeninizi hareket ettirin. Tamam, spor yapın, spora yönelin, yürüyün, nefes çalışmaları yapın. Elektrikli bir atmosferdeyiz. Tamam, topraklanın sevgili arkadaşlar. Bol bol suyla, sıvıyla temas edin. Bakın elektrik çarpmalarını tabii ki konuşabiliriz. Ee, bizi hani birazcık üzebilecek olayları konuşabiliriz. Merkür Aslan, Plüto Aslan, Merkür Uranüs. Bakın kalp sağlığınıza da lütfen dikkat edin. Dünyayı yöneten liderlerin, e, toplumsal olarak tanınan bir liderin de aynı zamanda kalp sağlığını, belki bir kalp krizi geçirmesini de konuşabiliriz sevgili dostlar, sağlık durumunu. Komşu ülkelerle ilişkimizin de huzursuz yürüyebileceği bir zamanı bize aynı zamanda özellikle e, bu bugünden itibaren Ağustos'un içi de dahil bunu işaret etmektedir sevgili dostlar. Ee, biraz dolunayın içinde olduğumuzun farkında olalım. Ne diyoruz? Artı eksi zaten üç gün bakın bu enerjileri alırız. E zaten yirmi birinde yeni bir haftaya da gergin bir atmosferle hepimiz gerginiz. Lütfen birbirimizi germeyelim. Tamam, gereksiz konuşmaların, sohbetlerin, e, kaos çıkaran ortamların, boş dedikodulu ortamların içinde durmayalım. Zaten bakın Mars ikizlerde Aldebaran Allah seni gözlüyor, sistem seni gözlüyor diyecek, e, birçoğumuzun da canı yanacak. Gizli belgeler dökülebilir sevgili dostlar. Özellikle burada Mars'ı da tabii ki alırsak bizim hani ülkemizin e, içinde bazı belgelerin, ifşaların, tam böyle çirkin karalama kampanyalarının da e, yoğun olarak yaşanabileceği bir dönem. Lütfen her duyduğunuza inanmayın. Çok çabuk da agresyona sürüklenmeyin sevgili dostlar. Zaten bu iki gezegen arasındaki Güneş, Plüto'dan bahsediyoruz. Plüto eşittir kaderdir sevgili dostlar. Direkt bizim ülkemiz, dünyayı yöneten her ülkenin kendi halkını, kendi hükümetini anlatır. Öyle bakın olaya. Güneş, Plüto. Dünyayı yöneten bütün liderleri ve kendi hükümetlerini ilgilendirir. Onlar için çok iyi bir zaman değildir. Popülerlik, ün kaybı, biraz kazaya bezaya bulaşma ya da gücünü çok böyle diktaca e, ortaya koyma gibi durumlarını düşünebiliriz sevgili dostlar. Ekonomi fazlasıyla yine dikkat çekecek, dramatik kadersel değişimlere açık olduğumuz bir hafta ve Temmuz sonuna doğru ilerlediğimizi şimdiden söylemek isterim. Tabii ki e, Güneş Plüto olduğu yerde Plüto, mafya, terör örgütleri, böyle sevgili dostlar e, ne belirsiz hani gerilla tipi hareketler yapılması, Güneş olduğu için de dünyayı yöneten liderlere suikast, şiddet, saldırıları Donald Trump'a konuştuğumuz gibi yine fazlasıyla konuşabilir miyiz? Evet, konuşabiliriz sevgili dostlar. Dünya yöneten liderler için birazcık kritik bir zaman dilimidir. Ayrıca e, bu dönemde Lordlar Kamerası'ndan bir kralın e, ayrılmasını da, kadersel olarak ayrılmasını da e, tabii ki burada konuşabiliriz. Biraz İngiltere'yi fazlasıyla bu artı on dört günlük süreçte konuşacağız sevgili dostlar. Plüto'su aslandır e, Aynı zamanda İzlanda astroloji haritasının, ki size Haziran girmeden çok fazlasıyla Etna'ya dikkat çektim. E, Temmuz ortası Oğlak e, yeni ayı, Oğlak dolunayı, Yengeç yeni ayı ve diğer, yani bu Oğlak dolunayında Etna'dan tamam, uçuş yasakları da, kısıtlamaları da, seyahat kısıtlamaları da görebiliriz sevgili dostlar. Fazlasıyla lütfen bu hafta kazalara dikkat edin. Nerede? Mars ikizlerde tren, havayolu, e, uçak kazaları düşünebiliriz. Tabii ki bomba ihbarları da olabilir mi? Olabilir. Mars'ın kardinaline Merkür geliyor çünkü sevgili dostlar, baktığım farklı bir harita tipinde. Bu da tabii ki akla direkt bu tür olayları getiriyor. Birazcık suların, adaların, e, Rodos'un kızışması, Yunanistan'la da biraz aramızdaki sular, sularımız ısınabilir sevgili dostlar. Bu haftayı lütfen e, kontrollü geçirmeye özen gösterin. Dediğim gibi yani güç, ego çekişmelerine açığız. Pazartesi, salı, çarşamba e, böyle abartılı hareketlerden, eylemlerden, söylemlerden lütfen uzak duralım sevgili dostlar. E, en azından hani manevi konular, ruhsal konular, bir şey başlatacaksak e, sevgili dostlar, e, hani Perşembe günü saat on yedi civarına kadar olan zamanı e, kullanabiliriz sevgili dostlar. on yedi otuz birde çünkü e, ay artık boşluğa geçecek. on yedi elli ikide Perşembe günü de Koç burcuna giriyor sevgili dostlar. Kendimizi çok daha rahat akışta ortaya koyabileceğimiz bir zamandayız. Cesaret gereken işler, girişimler Perşembe gününü ve Cuma gününü kullanabiliriz sevgili dostlar. Çünkü Ay Jüpiter altmışlığı var. Ayın kuzey ay düğümüyle kavuşumda olacağı bir zaman dilimi olacak Cuma günü. E, iletişimin gezegeni de o gece saat e, sıfır bir kırkta artık Merkür Başak Burcu seyrini e, sevgili dostlar başlatacak. Zihinsel olarak birazcık daha hizmet odaklı olacağız sevgili dostlar. Şu bu e, hayvan Mars, e, Merkür Aslan de değil mi? Ben, ben bilinci var, ego var, kibir var. Hepimiz birazcık ateşli böyle atmosferle hararetlendik. Belki hop oturup hop kalktığımız durumlar oldu. Merkür'ün Başak Burcu'na geçişi olacak Cuma günü. Çok daha fazlasıyla rahat odaklanabileceğimiz bir dönem olacak sevgili dostlar. Ee, yani sağlık konularını da lütfen gözden geçirelim. Çünkü e, Kiron Koç burcunda da gerileme seyrini başlatıyor. Bunları gün gün yine daha detaylı konuşacağız sevgili dostlar. E, Cumartesi gününe geldiğimizde sakin, huzurlu bir atmosfer o, olmasını isteyeceğiz. E, ama maalesef sevgili dostlar, birazcık e, Ay ve Plüto karesinin etkin olacağı cumartesi günü akşam saatleri lütfen takıntıdan uzak durun. E, uzak durmaya özen gösterin. Hani biraz daha sakin bir iletişim diliyle, çünkü Ay ve Merkür arasında da uyumlu bir atmosfer olacak. E, kontrolsüz güç kullanmayan, iletişimde dilini nazik kullanan, hani tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır diyenler, daha mantıklı davrananların, daha analitik böyle daha Fayda, zarar analizi yapıp bu bana kar sağlar, şimdi bundan restleşerek istemek zarar getirir, vermez ki diyeceğiniz durumlar varsa lütfen böyle geri vites yapın, olur mu sevgili dostlar? Cumartesi gününü, akşam saatlerini önemli işin, görüşmen, isteğin işin tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır mantığında, felsefesinde olarak rahatlıkla keyifli bir zaman geçirebilirsiniz sevgili dostlar. E, Pazar gününe geldiğimizde de lütfen egodan uzak durun. Şimdi Güneş Aslan'da, Ay Güneş karesi var sevgili dostlar. Güneş Veli'nin yönetimi altındayız pazar günü. Lütfen sevdiklerinizle hani böyle e, hararetlenmeyin, alkış toplamak, e, hey ben de buradayım derken lütfen ölçüleri kaçırmayın. İçinizdeki çocuğa yönelin efendim. Çünkü kadın erkek ilişkilerimizde bazı gerginlikler yaşayacağımızı söyleyebiliriz sizlere pazar günü itibariyle. Lütfen ego. Bak güneşte ego var, kibir var, gölge yanıyla demek ki çok daha fazlasıyla ortaya koyabiliriz. Çünkü daha fazla e, hani kendi Ay Boğa burcunda olacak çünkü. Ayaklarımız daha yere sağlam bassın, daha kendimizi işte eşimizden, dostumuzdan e, sevgimizi sorgularken güvende hissetmek için ama e, daha maddesel dünyayı daha fazla önemseyeceğimiz bir günde ağzımızın tadını kaçırmayalım. Özellikle ikili ilişkilerimize sevgili dostlar. Evet, hem hafta genelini böyle size hem klasik astrolojide hem de Uranyen astrolojideki e, gökyüzünün kardinalini okuyarak yorumlarımı paylaştım. Unutmayın sevgili dostlar, Mars, Juno, Satürn, e, burada House asteroidi, Rükiyem, bakın eski yapıların yıkılması, tahta ahşap yerlerin, evlerin yanması, dağlık alanların yanması gibi durumları düşünebiliriz sevgili dostlar. Burası birazcık can sıkıcı duruyor yani e, özellikle videoda da söylemiştim. yirmisi itibariyle yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş böyle size saymıştım ki dediğim gibi bu zamanlarda bu hafta sismik hareketlilik de üzgünüm yaşanabilir. Çünkü bir Uranyen astrolog olarak Mars'ı görüyorum, Ikarus'u görüyorum, Satürn'ü görüyorum. Bunlar bana bir depremin, deniz depreminin de habercisi olabilir aynı zamanda Satürn. Ve aynı zamanda bunu da kapatmadan eklemek istiyorum sevgili dostlar. Bakın bu artı on beş yirmi günlük süreç içinde, yani Güneş'in Aslan Burcu seyrinde e, hayvan saldırılarının içine ayı, hani e, ayı pençesini yiyen insanları da görebiliriz. Ayıların şehirlere indiğini de görebiliriz. Size diyorum ya, hayvanlar aleminin de bir dostu olduğunu unutmayalım. Sevgili dostlar, bu dönemde zarar, zarar verici, yırtıcı hayvanlar da olabilir. Biz niye konuşuyoruz? Hayvanların uyutulmasını konuşuyoruz. Nasıl bizim bir alemimiz var? Bu dünyanın sahibi tek biz miyiz? Değil mi? Bu dünyanın sahibi, kurucusu bir yaradan var. Bazen unutuyoruz kendimize göre. İşte kurallar, e, yasalar çıkartıyoruz kendi hayatımızda, kendi evimizde de.
E, hayvanlar alemi de ödeşmek için dağdan inebilir sevgili dostlar. Evet, e, hepimiz için kolaylıkla deneyimleyeceğimiz güzel bir hafta olmasını diliyorum. Tekrar söylüyorum, Oğlak riski sevmez. Delice cesareti kaldırmaz bu dönem. Bakın unutmayın, e, özellikle Nemesis'te görmüştüm Kardinal'de suçlamalar, suçlanmalar. Çünkü her birimiz kendi istikbalimizi çok daha fazlasıyla önemserken unutmayın, bakın bunu gerçekten bireysel hayatlarımızda da hissedeceğiz. Ben buna çok net e, olacağını düşünüyorum. Çünkü Oğlak var işin içinde. Keçi gibi böyle tırmanırken yukarılar öncelik kendi istikbalimiz olacak. Duygu yok sevgili dostlar. Güneş Plüto karşıtlığı dünyayı yöneten liderlerin çok duygusuzlaşabileceğini bize anlatan bir dönem. Güç, ego savaşları, kibir savaşları, güçlünün güçsüzü ezebileceği durumlar. Dedim ya, Filistin halkının ay derecesi üzerinde gerçekleşen bir e, dolunay enerjisi olması da beni böyle biraz beşinci evde çocuklar konusunda çok hassaslaştırıyor, biraz üzüyor, biraz hüzünlü kokular alabiliriz gibi duruyor bu dönem içinde. Rabbim zorlarını kolaylaştırsın her birimizin içinde. İnşallah kolaylıkla deneyimleyeceğimiz güzel bir hafta olmasını diliyorum şimdiden. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Lütfen yersiz öfkelere kapılmayın ve kalp sağlıklarınıza da ekstra olarak dikkat edin sevgili dostlar.